Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katılımıyla yapılan Samsun için Birlikte Özümüzden Geleceğe Türkiye buluşmalarında Samsun'da yapılması düşünülen projeler hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Sayın Bakanım, öncelikle şeref verdiniz, hoş geldiniz efendim. Hem size hem kıymetli milletvekillerimize şehrimize olan ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii kıymetli basın mensuplarımızın sorduğu sorularla ilişkin ben de birkaç ilave yapmış olayım. Sayın Bakanımızı da teyit eder mahiyette. Tabii Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızda çok iyi bir çalışmamız var. Çok üst seviyede bir işbirliği içerisindeyiz. Hem bakan yardımcılarımıza hem sayın bürokratlarımıza, bakanlık genel müdürlerimize, tüm yetkililerimize, bölge müdürümüze teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 10 yeni trenle alakalı yerli üretim Bozankaya firmasıyla sözleşmeyi geçen günlerde burada imzaladık. Yine bakanlık tarafından alınarak şehrimize hediye edilecek 10 tren setinin şehrimize hediyesinde, şehrimize inşallah trafiğinde, hizmetinde olacak katkısından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Sonrasında da bu şehir hastanesi ve Kamu Kampüsü Eğitim Araştırma Hastanesi'nin olduğu bölgede yaklaşık bir 50 bin sadece şehir hastanesine yolcu taşımamız gerekecek efendim açıldığında. Bunu ilk adımın merkezinden alarak kuzey-güney hattında da bir yeni bir raylı sistem aksı oluşsun arzu ettik. Sağ olun, kırmadınız. Projeyi siz de onayladınız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da kabulleriyle resmi gazetede yayınlandı. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem zateninize şükranlarımı arz ediyorum. Samsun'umuz için önemli bir iştir. Biz de proje ihalesine çıktık. Bir taraftan proje ihalesini biz de onu gerçekleştiriyoruz. İnşallah Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızla birlikte şehrimize kazandırmış olacağız. 10 milyarlık bir iştir efendim. 10 tren 2 milyar, sonraki işte 10 milyar, 12 milyardır arkadaşlar. Bu iki işin toplam maliyeti şehrimize Samsun'un Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından bir kuruş çıkmadan hükümet imkanlarıyla, devletimizin imkanlarıyla şehrimize kazandırılacak çok önemli bir yatırımdır. Yani yayınlıyoruz, geçiyor, sanki böyle ufak bir işmiş gibi arada kaynayıp gidiyor ama çok büyük bir iş. İlkadım ilçemizi, Canik ilçemizi birbirine bağlayan Atakum, İlkadım, Canik, 3 ilçemizi Tekkeköy'le beraber aynı aks içerisinde aktarmalarla trafiği rahatlatacak, kolaylaştıracak önemli bir iştir. Şükranlarımı arz ediyorum. Batı Çevre Yolu, Doğu Çevre Yolu dediklerinize aynen katılıyorum. Bu konuda çalışıyoruz. Batı Çevre Yolu'nda şöyle bir durum vardı Sayın Bakanım. Mahkemelik olan planlarımız vardı. Mahkeme süreçleri devam eden. Biz de biraz baktığımızda yaklaşık 180 bin nüfus ilavesi yeni imar planı yapılan bölgelere gelme durumu var. Bu yol Bugün yapılmış olsa da gelecekte Atatürk Bulvarı'ndaki yol gibi yine şehir içi çevre yolu mahiyetinde bir yol olacağı için bu planla alakalı itirazları biz de bu noktada haklı gördük. Sayın Tarım Bakanlığımızla da konuşuyoruz. Sadece yolu yapacak kadar bir planla işimizi göreceğiz, yolumuza devam edeceğiz efendim Allah'ın izniyle. Yatırım programında da devam ediyor. Batı Çevre Yolu ile alakalı olumsuz hiçbir durumumuz yok. Çalışmaya gayret ediyoruz. Havalimanı ve otogarla alakalı efendim siz de az önce ifade ettiğiniz bizim için en önemli sorun şehir hastanesine taşıma sorunumuz. Havalimanına her gün 1500 civarında yolcu taşıyoruz. Onu da kendi şirketimizle taşıyoruz efendim şu anda. Samulaş olarak otobüslerimizi koyduk. Memnuniyet çok üst seviyede. Samair diye bir firma üzerinden biz kendimiz taşımacılığını yapıyoruz. Seçimlerden sonra başladık. Orada herhangi bir sıkıntımız yok. Otogarla alakalı eleştirileri ben de dönem dönem duyuyorum. Otogar da tabii çok büyük. Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait değil ama şehre hizmet ediyor. Onu da raylı sisteme ve inşallah hızlı tren aksına yakın bir yere taşımayı planlıyoruz. İnşallah onu taşıdığımızda treni taşımak değil efendim otogarı taşıyarak işi çözmüş oluruz. Tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Şehrimize katkılarınızdan dolayı tüm milletvekillerimize hoş geldiniz diyorum. Ziyaretinizin Samsun'umuza, ülkemize hayırlar getirmesini niyaz ederek Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda şehrimize verdiği kıymet, değer, önem için şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.